Ben Karadul'un yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Geçen bölümde dediğim gibi bir takım hazırlıklar yapacaktım. Kızımın her kıyafetleri hazır. Eve de birkaç kişiyi davet ettim. Şöyle ki öncelikle tekrardan bir Samuel'e benimle evlenir misin diyeceğiz. Sonra onur konuğu yapacağız ve bir de bir şey yapacağız. Artık nece çıkacak bilmiyorum. Teklif edeceğim artık. Yani biraz daha farklı bir şey olsun istiyorum. Hani düğünde bir takım insanlar da işe yarasınlar. Diğer sevgililerini de misafir olarak davet edeceğim. Evet, nihayet bu sefer şey yaptı. Yüzüğümüzü kabul etti. Güzel oldu. Evet, şimdi mesela bu bizim neyimiz olmasını kabul etsin. Evet bak, onur konuğu. Yani onur konuğu. Onu onur konuğu olarak istiyorum.
Chima Rabu.
Teklifte bulunsun lütfen ona onur konuğu olması konusunda. Bakacağım.
Yambala Sochim?
Kabul etti. Tamam, o bizim artık onur konuğumuz. Amcacığım sen de bizim flower pal ama çiçeğimiz yok bizim. Bizim başka bir şeycimiz olamaz mı acaba? Şimdi amca buraya geldi. Ben de buraya gelmek istiyorum. Ama o belki yukarıya çıkar. Çıkacak evet, çünkü o odaya giden ille bir yukarıya çıkıyor. Peki ya bu amca bizim düğünümüze kadar ölüverirse? <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbim, neler düşünüyorum. Bak şimdi. Amcacığım nerelere gidiyorsun sen? Sadece bize çiçekçi mi olacaksın sen? Ha işte bak yüzü. Ofis ya. Wedding. Sen bizim ofisçimiz ol. Yani ofis bizim nikah memurumuz ol. Amca tam nikah memuru olmaya aday bir tipi var bu adamın. O da onu kabul etti. Tamam şimdi arkadaşlar. O zaman ben yeniden planlamaya geçiyorum. Gel bakalım şimdi planlayalım diyelim. Plan wedding event diyorum. Halimiz vaktimiz nasıl? İyi olmadı. Birazcık şöyle hile gireriz canım. Keyfimiz yerinde olur. Evet. Şimdi akşam yemeği diyor ya da evlilik seremonisi. Evlenmeye doyamıyoruz. Bu bölümde de artık evleneceğiz. Şimdi bizim bir onur konuğumuz var. Bu. Sonra bir ofisçimiz var. Bize okey. Abi bir de kötüymüş bak. Abi de aşk ilişkisi kötü. Nasıl ne ilişkisi acaba? Düşmanlığı var demek ki bize. Flower palımız yok. Ring taşıyıcımız yok. Ama misafirlerimiz var. Knox var. Arrow var. Clement var. Zaten diğerlerini seçtik. Okey diyorum. Böyle bu şekilde. Gelin ve damat hazır. Şimdi düğünde Yemek koyacağım. Koyacağım. Team yok. Exchange diyeceğim. Bunu diyeceğim. Dans edebilecek miyiz? Var mı dans bir şeyimiz? Yok. Kekimiz yok. Yürüyeceğiz. First dansımız, speech'imiz ve blow bubble'ımız olacak. Ondan sonra kıyafet. Aa, kıyafeti adamın gerçekten çok güzelmiş. Tam düğün için elverişli bir kıyafet olmuş. Yani Maggie'cim ellerine sağlık. Daha fazlasını düşünemezdim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Harika. Color olarak da evet siyah giyinsin herkes. Madem bizimki de siyah. Evet, çok güzel oldu. Hadi bakalım şimdi. Şöyle ben bir fotoğraf almak istiyorum ama kızım değişirseniz. Şöyle bunu da böyle bir grup yapayım mı sizi, böyle bir add group more choice. Grup yapamayacak mıyım sizi ben? Action. Add to group diyorum. O zaman şimdi buraya bir go together diyeyim bakayım. Go here together. İkinize çok ihtiyacım var. Bu kim? Knox, sen de niye geldin çöpleri kurcalıyorsun ki hemen? Bir dakika, kıyafetini niye değiştirdin kızım sen? Sen nasıl bir şey giyindin böyle, pantolon mu şort mu ne? Sen acilen kıyafetini değişiyorsun. Değişmen lazım. Hadi kızım beni oyalama, şu kıyafetler nerede? Herkes içeri girdi. Gel bakayım sen de böyle buraya. Nerede go here? Kör oldum resmen. Acele ettikçe işte acele işe şeytanımız karışıyor. Outfit. Change outfit. Tabii ki şunu bir giy artık. Tamam. Şimdi bununla bir fotoğraf çekilmemiz lazım. Yani bir güzel bir düğün fotoğrafımızın olması gerekiyor. Ya da sonra halledeyim ben onu. Şimdi o zaman biz bakalım bir seremoni aktivitelerde neler var. More Choice'da. First Dance ya da Guest Dance. Evet, bakın misafirler dans etsin. Öyle bir şey seçmedik ki biz, guest dance yok ki burada. Yok, sadece first dance var. Aa, radyomuz var. Tamam, keşke dansı seçseymişim. Burada da pick-up var. Her yerde müzik çalarımız varmış. Neyse artık. Olacağı olan oldu. Seremoni aktiviteden Throw Rice diyorum. Şimdi bakın en başta Throw Rice var. Baştan gideceğim. Tamam, hadi kapa bunu. Evet, bakın pirinç atıyorlar. Throw Rice'ı yaptık. Şimdi seni seçip First Dance'ı deneyeceğim. Aisle diyor. First Dance, evet burada. İlk dansımızı yapalım müzik çalarken. Seninle. Öteki odaya gitti bizimki. Bakalım gelecek mi? Celebration Fest derken Call to Meal. Aa, garden bartender falan da mı? Ne yedi bunlar? Pardon, ne yediniz? Şunu ben turn off demezsem kimsenin geleceği yok.
Yani böyle yine uçtu gitti, görüyor musunuz? Böyle first dance demeden olmayacak. Bakayım, bekliyoruz. Yani şimdi tekrardan deneyeceğim. Galiba baklandı. Seçiyorum adamı, işaretliyorum ama çıkmıyor. Serenomy aktiviteler çıkmıyor. Kendi üzerimde deneyeyim bakayım şimdi first dance'ı. Bakıyorum, deniyorum. Olmuyor. O zaman yine blow bubbles diyelim bakalım. Kimler bize hava püskürtecek? Püskürten olacak mı? Oldu. Onu da yaptık. Ondan sonra have speech var mı? Getter for speech. Şu amca bize yakın duruyor. Ona gidelim. Konuşsun. O da oldu galiba. Yok, adam konuşma yaptı. Aynı lotta yaşayalım mı diyor. Birlikte yaşayalım. Yaşayalım ama sen bizimle bir dans bile etmiyorsun. Moving in together okay diyorum. Maşallah 316.671 simoleon'un da varmış. İyi paramız da oldu. Çok iyi. Bütün para mobilyaları da sat evinde. Nerede yaşıyordum bilmiyorum ama 555.000 paramız oldu. Mobilyalarla 655.000 oldu. Bak şimdi bu adamda bir de dans edin. First dance'ınızı yapın hadi. Hadi bakayım bak. Adam dansı oraya gidiyor. Sen burada kalıyorsun kızım. Olmuyor ki ama. Bunu da kapatıyorum. Boş ver. Olmasın. O zaman şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Seçiyoruz. Walk diyoruz. Artık bir yürüsün aisle'da. Seçtim. Hadi bakayım kızım. Hadi bakalım. Herkes gidiyor şimdi aisle'da yürüyüşe. Hayret, bunun ne hikmetse bir yaptınız he. Şaşırttınız beni şu an. Bakalım kim yürüyecek? Yürüyen var mı yok mu? Şöyle biraz da süreyi hızlandırayım. Yürüyen de yok. Ya da belki de seçeceğiz. Down diyeceğiz mesela. Evet, yürüdü gitti. O da oldu. O da oldu. O zaman bir öpücük var mı, yapabiliyor muyuz burada? Serenomy aktivite bakayım. Yok, yapmıyoruz. O zaman hala bir şeyler oluyor şimdi. Serenomy aktiviteden ondan sonra artık herkes yerini alırsa bakayım burada yok. Tamam, yok. Exchange wall diyorum. Ofisyan ve ikiz. Tamam. Seçtim. Hem diyor ki burada hem memur eşliğinde hem de diyor öpücükle sonlandır diyor bunu. Bir tek sanırım first dance'ı yapamayacağız gibime geliyor.
Biraz daha hızlandırıyorum. Sen niye şemsiyeyi takıp takıp duruyorsun? Sen bir dakika, ne oluyor sana, bir parıldıyorsun sen. Bu vampir mi? İnanamıyorum, bu bir vampir. Aa, ben şok. Yanıyor adam. Hadi o zaman şunu boş ver. Git orada hemen evlen.
Tumba Krimbao.
Ha. O zaman go here diyelim. Biraz geç şey yaparız. Kızım sen de gel böyle şu an. Go here. Adam daha yeni geçti oraya ama yapacak bir şey yok. Bu adam vampirmiş. Bir vampir kocan eksikti. Bir vampir koca eksikti zaten. Yani biz keşke Knox'u davet etseydik. Adama Knox'tan kan emdirirdik. Eşyalarında ne var? Bu adam genç mi? Kaç yaşında bu? Adam kaç yaşında? Adam ölümsüz ki. Plazması varmış. Drink diyeyim bari. İçsin bakayım, susuzluğuna iyi geliyormuş şu. Thirst diyor. Ay vallahi meyve suyu içer gibi. Ay adam Caprisan içiyor, görüyor musun? Keşke olsaydı da biz de içseydik, ağzımız tatlanırdı. Bir daha iç. Az geldi o sana, yetmez. Aa, hiç ben bu şekline dikkat etmedim bunun ama. Tepesine. Hep öyle miydi ya? Vampir miymişsin sen? Vay anasını. Akşam olacak ama. Evlenemeyeceğim. O zaman seni seçeyim. Böyle evlendirmeye. Belki gittiğinde şey yaparsın. Orada. Hemen oluverir belki. Bakayım. Heh. Hadi bakayım. Adam orada nikah kıydırıyor. Da arkaya geçsene. Ay adam yanıyor yanıyor. Adam enerji sıfırlanıyor şu an.
Juanita DeRoy.
Ay adam ölüverecek. Daha düğünde ölecek adam. Şuna ben müdahale etsem olmuyor mu? Edeyim birazcık canım. Düğünde de ölmesin ya. Çocuk yapacaktık ki biz en son kocadan. Artık ne yapalım? Vampir vampir, belki bir vampir bebesi olur.
Martin.
Hadi takın şu yüzükleri artık. Aa adam öldü ölecek. E biz sana taput koyacağız o zaman desene bir tane de. Aa bu yakışıklılığın altında Samvel'cim demek ki vampirlik yatıyormuş. E bir first dansınız eksik kaldı desene. Oldu mu? Evlendiniz mi? Bitti mi? Oldu galiba. Ha? Herkes oradan çıktığına göre. E iyi hadi gelin bari buraya. Go here diyorum. Sana da go here diyorum.
Enerji iyice düştü. Tamam. O buradayken enerji yükseliyor mu? Tabii gölgede enerji yükseliyormuş. Ha. Anladı ben. O zaman şuna bir de kiss de bakayım sen. Bakayım more choice'da. More choice. Kiss yok muydu burada? First dance. Bir düğün bitti ya ben first dance diyene kadar. Ay Allah'ım yarabbim. Hadi defolun artık. Bak onlar mısır patlatıp yiyorlarmış. O yüzden yemek okeylendi. Neyse kızım, tuvaletin geldi. Yapacak bir şey yok. Ay adam vampir çıktı ya. E ben şok. Ben şok. Siz şimdi çocuk da mı yapamıyorsunuz? Yapıyorsunuz canım. Yaparsınız, niye yapamayacaksınız? Aa. Ne yapalım artık? Ferhundeciğim, koca kocadır. Vampir de olsa artık o senin koca. Yapacak bir şey yok. Tamam. Böyle vasat bir düğün oldu. Tamam, artık sen evinde misafir istemiyormuşsun. Zaten hiçbiriyle tanışmamışsın. Buna da just go away de. Buna da de. Misafirleri gönderelim. Zaten bir ikiniz kalmışsınız. Aşağıda kimse yok değil mi? Yok. Güzel. Tamam. Harika. Artık kendi kendimize kaldık. Bir yerde müzik çalıyor ama bu mu çalıyor? Turn on diyor. Aç diyor. Bu da turn on diyor. Bir dakika, müzik çalan bir şey var bu evde. Kız ne ara bozdun? Senin adamdan daha fazla yeteneğin vardır. Ya da para artık gırla param var yani. La bu müziği kapatın bak. Turn on diyeceğim. Alternatif diyeceğim. Sonra turn off diyeceğim. Burada çalan çalıyor işte. Buna diyelim tekrardan turn on. Turn off diyorum. Ağzı açık hayran budalası gibi sesin nereden geldiğini algılamaya çalışıyorum. Algılayamıyorum ama. Duvarlarımda mı bir şey var? Müzik başka yok başka bir yerde. Televizyon. Watch channel diyoruz. Kids diyoruz. Turn off diyorum.
Oh, Gigazit.
Yok. Sinir geldi bana şu an. Evet arkadaşlar, ben o müziği bulacağım. O yüzden bu bölümü burada bir sonlandırayım. Çünkü arayıp tarayacağım yani. Nedir ne değildir. Bana böyle sinir gelir yoksa takarım çünkü kafaya ben. Evet, nihayet evlendirdik. Bir şeyler denemeye çalıştık ama hiçbir işe yaramadı. Sözde hani yüzük şey adam bize okuyacaktı, kıydıracaktı nikah. Bir onun kını çağırdık, onun konunun da hiçbir faydası yokmuş. Tekrardan o günleri yad etmiş olduk. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, destek verirsen kendinize iyi bakın. Bay bay.